En kudretli imparatorluk nedir? Sunucular arası savaş nasıl bir şey? Ben bu süreçte gani gani ödüller nasıl kazanırım en önemlisi? Sizlere bu rehberde Age of Empires Mobile'de en kudretli imparatorluk hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım ve başta söylediğim soruların hepsine cevap vereceğim. Pratik bir şekilde ödüller nedir, aşama aşama ne yapmanız gerekiyor, sunucular arası savaş nedir ve en kudretli imparatorluk etkinliği nedir? Bunların hepsini bu videoda sizlere cevaplayacağım. E, videoya bir beğeniye basarsanız algoritmik bir destek olursunuz. Ha, yorum da yaparsanız algoritma çok coşar. Ya bu Türk yayıncıyı ne kadar seviyor bu izleyicisi, sağ olsun der ve yardımcı olursunuz. Aklınıza bir şey gelmezse en sevdiğiniz kahramanı da yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Sunucular arası savaş, yani en kudretli imparatorluk etkinliği. Başta genel olarak etkinlikten bahsedeceğim, ödüllerinden bahsedeceğim. Sonra aşama aşama neler yapmanız gerekiyor? Pratik tüyolarla, püf noktalarla en fazla verimi alabilmenizi sağlayacağım. Ee, para yatırmayan biri bile olsanız e, belki de birincilik ödülleri nasıl alacağınızı bütün pratik yollarıyla aşama aşama sizlere aktaracağım. En kudretli imparatorluk e, bu tarz M M O strateji dediğimiz, mobil strateji dediğimiz oyunlardaki en büyük, en önemli etkinlik diyebiliriz. E, sizin sunucunuzun bir aşamaları vardır. Bunları tamamladıktan sonra hani krallığınız oturdu, oh ana şehri aldık dersiniz haritadaki. İşte tam o sırada ee, sıra diğer sunucularla savaşmakta diye diğer sunucular gelir ve aslında bu döngünün en büyük savaşıdır. Diğer e, kısımlarla hani rekabeti en çok körükleyen savaştır diyelim. Sizin böyle bir sunucunuz olacak. İşte en dış katman, ikinci iç katman ve e, üçüncü İmparatorluk şehrinin olduğu en değerli katman. Sonra İmparatorluk şehri savaşı. İşte şu renklerin hepsi bir ittifak. Herhangi bir dramalar, savaşlar, bu İmparatorluk şehrini aldınız. Harika etkinliklerini canlı yayınlarda oynadık. Bu da aslında sunucular arası e, ufak savaşların olduğu, diğer sunuculardaki ittifaklarla eşleştiğimiz ve e, harikaları almak için, harikalar da ekstra ödüller almak için güzel bir arenaya çıktığımız bir etkinlik. En kudretli imparatorlukta ise bildiğiniz e, bu bizim imparatorluğumuz. Yanında bir imparatorluk var, tıpatıp aynısı, onu işgale gidiyoruz yarışması, etkinliği. Bu yarışma etkinlikte yapmanız gerekenleri ve pratik kazançları size aktaracağım. Olay şu. beş günlük bir hazırlık süreci oluyor. En kudretli vali etkinliği, pardon, en kudretli imparatorluk etkinliği geldiğinde bu etkinliği böyle tutup bırak sürükle gibi bir şey geliyor. Böyle bir mavi, kırmızı ve sayaç geliyor. Burada beş günlük yarışmanın ardından beş günlük bir puan elde etmenin ardından puan da daha fazla olan kısım savaşa daha avantajlı giriyor ve karşı krallığı, karşı sunucuyu işgale gidiyor. Yani bu beş günlük hazırlık kısmında hem çeşitli ödüller kazanacaksınız. Bu ödüller yirmi bin imparatorluk parası gibi, her gün birinciye yirmi biner imparatorluk parası gibi. Toplamda da en son elli bin imparatorluk parası gibi, yani beş günlük kaynak toplama, kabile kesme gibi basit etkinliklerde sıralamada yarışarak, hatta bazıları yani pay to win bile değil, tamamen e, sizin Aktifliğinize, böyle akıllı oynamanıza ve benim söyleyeceğim aslında tüyolara uymanıza göre sıralamada çok ilerleyeceğiniz etkinlikler. Bunlar da elli bin ve yani beş günde yirmi biner ve toplam bir de ekstra sonra elli bin imparatorluk parası gibi büyük ödüller alabildiğiniz kısımlar. Ve sonra da sınır ötesi kısmı geliyor. Bu sınır ötesi kısmı da savaşın olduğu kısım. Savaşta birim, yani savaşa dahil oldukça puan elde ediyorsunuz. Hem de bunlar iki aşamalı ödül. İttifak ödülü ve kişisel ödül elde ediyorsunuz. Bayağı kazançlı. Ee, eğer çark falan çeviriyorsanız mesela, e, aa bizim çark yeni gitmiş, Süleyman vardı. Ee, mesela bu çark etkinliklerinde işte imparatorluk parası harcıyorsunuz. Ee, buyurun size. Hani hiç para yatırmayanlar özellikle bol bol ödül olan bir etkinlik diyelim. Rakip imparatorluğu gözleyebiliyorsunuz gidip, hani hatta onlarla bir sohbet penceresi açılıyor. Çok fazla Türk olduğu için de oyunda çok güzel e, Türklerle sohbetler dönüyor. Şurada heh, kudretli imparatorluk, işte al hangi sunucudan olduğunuzu yazıyor. Burada güzel güzel sohbet de edebiliyorsunuz kendi aranızda. Tatlı bir etkinlik, tatlı bir mantık bu tarz oyunlarda ve oyunu canlandıran, diğer sunucularla gittikçe kaynaşmanıza yarayan, aylar yıllar geçtikçe kendinizden çok uzak sunucularla da savaştığınız bir etkinliğe dönüşüyor. Olay şöyle gerçekleşiyor. E, tüyolara geçmeden önce geneli bitiriyorum. beş günlük görev yapıyoruz. Bu beş günlük görevlerden işte sıralama ödülleri var. Bunları şimdi detaylandıracağım. beş günün sonunda bu sunucular arası savaş nasıl oluyor sorusunun cevabı işte şu anda geliyor. E, İmparatorluk şehri savaşı, yani krallık şehri savaşı yaptıysanız tıpatıp aynı oluyor. E, bu beş günün sonunda fazla puan alan krallık rakip krallığı işgale gidiyor. Abi ne yapacaklar? Sınırlardan mı girecekler? Buradan hani bir saat yürüyecek miyiz diyeceksiniz. Yok, oyun biraz daha pratik bir şekil yapmış. Ee, rakip krallığın imparatorluk şehri etrafı boşaltılıyor ve puan, etkinlik puanında kazanan, yani bu etkinlik bizim puanında kazanan en kudretli imparatorlukta ilk bir saat çevreye yerleşme hakkı kazanıyor. Bir saat önceden. Kaybeden, savunan taraf ise bir saat sonra diğer tarafa, rakibin seçtiğini diğer tarafına sunucu olarak yerleşebiliyor. Savaş başladığında ise İmparatorluk Savaş, e, şehri savaşının tıpatıp aynısı gerçekleşiyor. Bilmeyenler için yirmi saniye bir özet geçeyim. E, dört tane kulemiz var. E, dört birliği temsil eden ve bunları güçlendiren. Bunları ele geçirip içine işte birlik koyabiliyorsunuz savunma için. Seferberlikle de hani klanla saldırabiliyorsunuz. İşte mızraklısı, kılıççısı, okçusu, süvarisi, bunların kuleleri var. Hem bunları elinizde tutmaya çalışıyorsunuz, hem kapıları kırıp, kapılar kırıldıktan sonra imparatorluk şehrini almaya çalışıyorsunuz. Aldınız bitti mi? Hayır. Bir saat elinde tutan sunucu kazanacak. Yani mesela biz e, yirmi yedinci sunucu olarak tuttuk. İçinde sürekli birlik tutmalıyız. Sürekli birlik desteği göndermeliyiz. Diğer sunucu da sürekli buralara saldırmak isteyecek. Buralara saldırırken bir yandan da kuleleri almak isteyecek ki kulelerden güç elde edebilsin hani birliklerine. Bu denge içinde işte birliğe destek gönderme, bunlar artık standart savaşlar, arkadan kesmeler. Yani İmparatorluk Şehri Savaşı'nın aynısını sunucular arası gerçekleştireceğiz. Buradaki katılımınıza göre bir sıralama puanı yine elde edeceksiniz ve katılımınıza göre e, bu puandan ekstra ödüller alacaksınız. Kazanan taraf ekstra puan kazanıyor. Hani e, altıncı aşamada diyelim. Özetle etkinlik bu şekilde. Şöyle ödüllere girdiğimizde de puan ödüllerine girdiğimizde en aşağı iniyoruz. Hani beş günlük etkinliği size anlatacağım. Burada da altıncı günde bu hafta sonuna denk geliyor. Ee, yine bir puan ödülleri var. Bu üç aşamayı temel aktiflikle bütün ödülleri elde edebiliyorsunuz bu arada, bu puan ödüllerini. Buraya da geçeceğiz. Yani burada savaş yaparak kazanan tarafa ekstra gidiyor. Puan elde ediyorsunuz. Yine sıralama ödülünde de sınır ötesi kısmında e, kişisel ödül alabiliyorsunuz. yirmi sarı kafa ve e, yirmi bin imparatorluk parası. Ve ittifak ödülü olarak da eğer birinci ittifaksanız e, özel ünvan ve yine ödüller alıyorsunuz. Şimdi tek tek günlere ve detayı açıklamaya geçelim. Buraya kadar etkinliği özetlemeye çalıştım. yedi dakika kadar bir kısımda girdik, etkinliği özetledik. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Yine yorumlarda da ya şöyle anlatsaydın iyi olurdu gibi her zaman geri bildirimlerinizi bekliyorum. Hem de algoritmik destek olur. Şimdi aşama aşama ne yapmanız gerekiyor ve nasıl avantaj elde edilir? Biz daha önce en kudretli valinin yayınlarını açtık, biraz açıkladık. Ama bu toplu bir video olacağı için çok güzel püf noktalar size vereceğim. Türkçe bilen, Türkçe izleyen Türk izleyicimize feda olsun, avantaj olsun bu taktikler. Birinci gün kaynak toplama oluyor. Ee, yani oyunda bir değişiklik olmazsa bunlar genelde sabit oluyor ya da önceden zaten duyuruluyor. Kaynak toplamada her zaman bir kaynak toplayıcı birliğiniz olmalı. Ben de bunun rehberini çekerim. Genelde işte Diyoçan, yani e, isterseniz birliklerinizi kaynak toplama bonusu olan mor abilerle de değiştirebilirsiniz. İşte bir yirminci seviyeye kadar çok beceri puanı almıyor. E, bu toplama yeteneklerini basabilirsiniz. Benim tüyom ise şöyle olacak. Çok basit bir tüyo. E, akşam dokuzdan falan itibaren, yani sunucu gece üçte çevriliyor Türkiye saatiyle. U T C'den diyelim altı yedi saat önce kaynak toplamaya gönderin. Yani gün döngüsü, bu etkinlik başladığı dakika üçü bir geçe ya da U T C sıfır sıfır bir geçe tüm kaynak toplamadaki birliklerinizi çekin ve daha etkinliğin birinci dakikasında milyonlarca kaynak toplayın. Bunun süresi sizin e, birliğinizin kaynak toplamasına göre değişir ama bakın dört saate bitiyor. Bunu ayarlayın. Hani daha önce bir tane bir full'e gönderin. Şu kadar saat sürüyor. Bunu şu kadar dakika önce göndereyim. Yani eğer gece üçe doğru yatmıyorsanız ve çok avantaj elde etmek istiyorsanız full kaynak toplamada e, gece er, e, akşam erkenden daha doğrusu kaynak toplamaya gönderip gece hop diye alıp tekrar gönderin. Gece ve döngünüze devam edin. Bu kaynak toplama etkinliğinde de kesin bir tane e, verimli kaynak gelecek böyle. Bu zengin kaynağı bir birlik gönderebiliyorsunuz. Ona da en hızlı toplamalı birliğinizi gönderebilirsiniz. Daha fazla puan avantaj elde etmek için.
İkinci günde birim eğitimi sizi karşılayacak. Şurada e, ödüllerde mi? Ha, puan ödüllerinde gözüküyor zaten. Birlik eğitimi sizi karşılayacak. Bu üç ödülü almak bu arada çok kolay. Onu geçiyorum yani. Temel bir aktiflikle, bir anlık bile aktiflikle elde edebilirsiniz biraz hızlandırmayla. Burada birim eğiteceksiniz. E, birim eğitme hızlandırmalarınızı saklamanız avantajlıdır. Burada artık normal birlik eğitiminizi yapacaksınız. Ödüllerinizi alacaksınız. Daha yüksek seviye birlikler daha fazla puan. Üçüncü aşama kabile ortadan kaldırma. Burada bildiğiniz barbar keseceksiniz. Bu barbar keserken şöyle size bir tüyo vereyim. Enerji potlarımız var bizim. Bir, yine gece döngüsüne bu enerjinizin yenilenmesini denk getirebilirsiniz. Yani gece döngüsü geldiğinde sizin enerjiniz full olsun. Buna göre saatinizi ayarlamaya çalışın. Mesela benim dokuz saat var. Bizim e, gün döngüsüne altı saat var. İyice bir fullenmiş olacak tam ayarlayamamış olsam da. Ha bir de bu günlük potu tam yine gece bitmeden önce alabilirsiniz. Hani maksimum limitinizin üstüne çıkıyor. Mavi pot ve mor pot alabiliyoruz biz. Nereden? Mesela bizim sunucuda şöyle bir şey denk geliyor. Belki size de denk gelir. Ee, bizim aylık pasolar, bunları para yatırma rehberinde anlatmıştım. Bu aylık pasoda bakın bize ne verdi bu kez? Dayanıklılık ikmali verdi. Ee, Tam da barbar kesme etkinliğinde bu döngüye girecek bizde paso. Yine böyle dayanıklılık potu falan verirse para yatıran biriyseniz bunun e, gelişmişini satın alabilirsiniz. Hani yirmi otuz seviye sizi önde başlatıyor. E, bunda ilerlemiş olursanız bu potları alacaksınız. V I P mağazasından yine e, ya harcayabilirsiniz bu etkinlik için şöyle laps diye. iki bin dört yüz hiçbir şey. Ha ben de gözleriniz önünde alayım. Bu potlarınızı alabilirsiniz buradan. E, dayanıklılık yenileme. Bu. Potlarınızı önceden hazırlayın. Sunucunun erkenden imparatorluk paranız varsa hazırlayın ve bol bol kesin. Hem bunlar zaten ittifakınıza yarıyor. İttifakınıza bir fon sağlıyor kesmek. Yani her türlü faydalı. Genel beceri puanı veriyor. Bir sürü şey veriyor. Kısacası üçüncü günde de kabile kesme var. Bunu e, enerji potlarınızı saklayın. Gün döngüsünü saklayın. Bol bol kesin enerji potuyla beraber ve puan elde edin. Yani birinciye kadar çıkabilirsiniz. Burada gerçekten artık pay to win'lik bir kısım bir noktada olmayabilir. Çünkü siz oyun başından beri benim gibi bu potları aldıysanız ve çok harcamadıysanız buraya biriktirmişsinizdir ve bam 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 yirmi bin imparatorluk parası belki sizin. Dördüncü gün hızlandırıcı tüketimi var. Ee, tüm hızlandırmalar geçerli dördüncü günde. Hop yine ödülleri ödüllerden daha güzel gözüküyordu o sekme. Heh, dördüncü günde tüket, e, hızlandırma tüketimi var. Burada e, teçhizat, e, zırhların falan da hızlandırması muhtemelen geçerli olacak. Yani herhangi bir hızlandırma geçerli olur. Detaylar yazar zaten günü gelince. E, burada şunu yapın. Abi ben zırhı yaptım işte mavi, mor zırhımı parçalıyorum artı basma için. Hayır. Parçalayıp bekle. Hemen artı basma. Çünkü bir sonraki gün güç artışı var. Yani kısacası burada hızlandırmalar tüketiyorsunuz. Gücünüz de artıyor.
Eğer güç aktarma aktarabiliyorsanız bu ekipmanları parçalamadaki gibi şöyle yani ekipmanlara artı basma kiti elde ediyorsunuz. Kötü ekipmanlarınızı parçalayıp. Bunu sakın basmayın. Güç arttırma günü basacaksınız beşinci gün. Buna dikkat edin. Bu bir e, detay, bir püf nokta. Bizim ittifakımız da sağ olsun e, hem sunucumuza bir fermanla, Krallık şehri bizde, Krallık fermanı yayınlıyoruz. Hem de hem de sevgili arkadaşlar ittifakımıza detaylı duyurularda zaten belirttiler. Çok çok faydalı bir duyuruydu. Burada hızlandırmaları tabii ki kullanabilirsiniz dördüncü aşamada ama güç arttıran o kitleri basma gibi beşinci güne saklamayı unutmayın. Önemli bir detay, insanlar böyle anında bir şeyleri basmak zevk veriyor tabii ama beşinci güne dikkat edeceksiniz. Altıncı gün zaten puanda önde olan taraf ilk kurulup savaş yapacak. İşgale uğramanız önemli değil. Savaşı kazanırsanız daha fazla puanı siz alacaksınız ve daha fazla yine e, sıralama ödüllerini sınır ötesinde siz alacaksınız. Bu savaştan sonra da sevgili arkadaşlar bu beş aşama oldu. Ya abi birim kaybediyoruz, bu ne biçim etkinlik? Buyurun yenileme jetonu. En kudretli imparatorluğun yenileme aşaması sırasında fazladan kayıp birim yenilemek için kullanılır. Yani e, sizin ölen birimlerinizi yenilemeniz için kupon veriyor. Bunu da çeşitli sıralama günlerinde yine elde edebiliyorsunuz. Abi ben rahat bir oyuncuyum ama aktifim, yani çok para yatırmayacağım. Günlük temel bu işleri yapsam nereye girerim? Bizim sunucuda ben mesela iki yüze girdim. Bugün biraz eksik yaparak çok yoğun bir günde oyuna pek fazla bakamadım. İlk iki yüze girdim. Gayet de ilk iki yüz ödülleri temiz. Hatta bir şey diyeyim mi? İlk üç yüzün de ödülleri temiz. Ee, ya biraz bin üzüyor. bin hani imparatorluk parası üzüyor. Onun dışında iyi. Bir de ittifak olarak da ödül aldığınızı varsayınca bol bol ödül. Bol bol yenileme jetonu, bol bol İmparatorluk parası. Oyunun en dolu, en verimli etkinliklerden birisi. Sadece kahraman vermiyor en kudretli valideki gibi. Katılım ödülü olarak da kazanan ve kaybedene yine e, imparatorluk parası veriyor. Bu imparatorluk paraları da ek bir ödül diyelim her gün. Abi bu imparatorluk paralarıyla ne yapacağız? Ha burada da takas mağazamız var. Buradan mesela bakın bin iki yüz gelmiş. bin iki yüze ilk ne yapılır ben size söyleyeyim. üç tane efsanevi kahraman madalyası alınır. Mesela güç artışı için eğer E, karakterinizi güçlendirmeyi falan bekliyorsanız, e, bu jetonları basmayı bekliyorsanız onları da hızlandırmalar falan her şeyi basarsınız. Buradaki takas mağazasında takas yapabiliyorsunuz. Ha buradakiler neden kilitli? En kudretli imparatorluk ünvanını kazanan, yani kazanan taraf şunlara mağazadan alabilecek. Yani mağazanın ek ödüllerini de yine sarı kafa gibi ek ödüllerini burada alacaksınız. En kudretli imparatorluk etkinliği özetle bu kadar. Ee, Krallık şehrin savaşına katıldıysanız ya da bu tarz oyunları biraz biliyorsanız basit. Katılmadıysanız da aha da buranın etrafına kısacası kuruluyoruz. İttifakınızı takip edin. Etkinlik bildirimlerini, sayaçlarını takip edin. Ee, aa ben dağınık oynuyorum falan diyorsanız bu ittifak oyunu zaten. Hani ittifakınızı da genel takip etmeniz gerekiyor. Bağımsız zaten çok oynanan bir oyun olmadığı için ona çok bir şey diyemeyeceğim.
Ee, İmparatorluk şehri savaşıyla tıpatıp aynı. Desteğinizi gönderin, seferberliklere katılın. Ee, bunlar artık ayrı konular. Evet, İmparatorluk Savaşı etkinliğiyle ilgili bilmeniz gereken her şeyi size aktarmaya çalıştım. Sizin de tavsiyeleriniz olur. Şurayı eksik, burayı fazla, şöyle güzel, böyle yanlış dediğiniz yerleri gelin yorumlarda buluşalım. Age of Empires Mobile e, rehberlerini ve videolarını olabilecek en zamansız şekilde, yani bunu yıllar sonra bile izlediğinizde size e, doğru bilgi verecek şekilde böyle tam yapmaya çalışıyorum ve artık bu kahraman rehberlerini hızlı yapayım demiştim ama hayır, tam oturaklı her şeyi. Yani revize ederek rehberlerimi mah, tamamlayacağım Age of Empires Mobile'de. Sadece desteğinizi istiyorum. Bir beğeni, bir yorum. Ha, maddi destek olmak istiyorum diyorsanız süper teşekkür gibi doğrudan destek olma yolları var. Katıl üyeliği gibi YouTube'da. Bu konularda da teşekkür edeyim. Videoyu buraya kadar izleyenlere muah muah iki öpücük attım. Eğer bu iki öpücüğü gördüyseniz iki, e, iki tane aldım yazabilirsiniz yoruma. İki tane aldım, hani öpücük demeyin, o şey olsun. Hani iki tane aldım yazan buraya kadar izledi, onu anlamış oluruz. Ee, sizleri seviyorum. Daha nice videolarda görüşmek üzere. En kudretli imparatorluk, en kudretli olana gitsin diyorum. Hoşça kalın.